Giriş senden, çıkış benden.
<laughs> Tövbe tövbe. PlayerStation T V'den herkese merhabalar. Bugün birlikte Contagion oynuyoruz arkadaşlar.
Ben de varım.
Sen kimsin?
Filmcinin kör oldu. Ne yapacaksın kimsin kimsini? Başla oyna işte abi.
Başladım da öleceğim galiba. Biz oyunun ortasından biraz videoya başladık. Değil mi?
E yani biraz öyle. Biz biraz malca oyunda takıldığımız için ben girer girmez zombi oldum. Arkadaş silahla oldu. Bakınız işte sağa sola. Oyunla ilgili kısa tanıtım videosu zaten. Bu oyunu tam olarak oynayışını yayınlamayacağız. O yüzden böyle ortasından başlamaya pek bir yani tereddüt etmeden ortasından başladık yani. Kısaca öyle söyleyeyim.
<coughs> Arkadaşlar oyun <coughs> oyun gayet güzel.
Ben kısa bir araştırma yaptım böyle. Oyunda server kurmak için yine sizden belli bir miktar ücret istiyorlar. Ver parayı al babayı tarzında. Yani server kurmak istiyorsan parayı bayılacaksın. Oyunu sadece satın almak yetmiyor abi.
Biz de olan serverlara giriyoruz. Ne yapalım?
Yani ne yapalım en fazla? Yani kaçak yollardan Hamachi server falan kurun diyeceğim de onu da böyle ne bileyim beceremeyen oluyor. Ya da böyle bizim gibi zahmet <laughs> etmek istemeyenler oluyor.
Aynen öyle. Grafikler gayet iyi.
Oyunla ilgili grafikler gayet iyi. Zaten fazla bir benim bilgisayarımda kaldırdığına göre orta düzeyde ya da böyle çok e, low'da oynamak isteyenler olursa düşük düzeyde bir bilgisayarda bile çalıştırır. O sen misin Uğur?
Benim.
Benim olan. Benim olan.
Ha, bu sen misin? Tamam, dur vurma.
Benim.
Bu sen misin?
Gördüğünüz gibi ben evet zıplıyorum bak benim o.
Bir zombi var işte bu arkadaşımız.
Evet. Oyunda bir zombi arkadaşınız varsa zaten arkana bak arkana. Bana değil.
La bunu öldüremiyorum, zırhlı bu. Kaç.
Ona ben çekeyim iki tane de var yavaşlasın. Yavaşlıyor vallahi böyle vurdukça. Bir de bazen böyle zombi zombiyi takip ediyor. Oyundaki böyle bot zombiler beni takip etti. üç dört tanesi takılı peşime yancı gibi.
Oyun biraz şeye benziyor. Left four Dead'e benziyor.
Ama işte e, özellikler bakımından ona göre biraz daha iyi. Mesela bunda işte zombi olma var. Öbüründe direkt mefta oluyorsun. Bunda bir de zombi olma aşaması falan var böyle. Oyunun tanıtım videolarında falan görmüştüm ben. Ee, böyle nasıl söyleyeyim, zombi tarafından ısırılıyor falan. Enfeksiyon kaptığınızda yavaş yavaş böyle zombiye dönüşmeye başlıyorsunuz. Tabii ben şu ana kadar hep ölüp zombiye dönüştüm. Hiç öyle denk gelmedi bana. Ee, insanken B tuşuna bastığınızda telefonu çıkartıyor. Arama falan yapıyor, yapıyor ama biz daha o özellikleri pek aktif olarak kullanamadık. Beceremedik daha doğrusu. Zombiyken de B'ye basınca serbest zombi moduna giriyor. Yani zombi otomatik oyundaki bot zombiler gibi kendi kendine hareket etmeye başlıyor.
R'ye basınca kükrüyor, F'ye basınca da gece görüşü falan açılıyor. V'ye basınca da bir özellik açılıyor ama onun daha ne olduğunu ben çözemedim.
Biz oyunu ikinci oynayışımız, üçüncü oynayışımız falan yani öyle bir şey yapmadık.
Hatta daha önceden de bayağı bir video çekmeye çalıştık da onları da işte ya benim sesim çıkmadı videoda ya da işte ya başını aldı sonunu aldı, videonun ortası boş. Beceremedik baştan.
Onu tam sürüm yapmak gerekiyormuş ya. Neyse. İşte cahillik, acemilik.
Oyunda zaten şu anda bir tek ikimiz varız. Sen de bir geber de ben de tekrar bir insan olayım bari.
Gebert gel. Ana kastı lan oyun, bir dakika. Niye?
İşte bazen gece bölümlerinde kasıyor.
Yok F P S mi? Oha.
Sen bir sabit dur da ben de seni bir arkadan yakalayayım. Sarılayım şöyle bir. Oh yavrum benim, boynuna emerim seni. Ha bak şimdi ben seni böyle ısırdım. Sen belli bir süre sonra zombiye dönüşeceksin böyle yapınca.
Aynen.
Arkadan yaklaşıp aşağıda işaret çıkıyor. E tuşuna bastığında adamı yakalayıp arkadan tutuyor, boynunu ısırıyor. Ondan sonra adam beni öldürürse de öldürmezse de belli bir süre sonra zombiye dönüşüyor enfeksiyon kaptığı için. Şimdi sen neredesin?
Valla şu an bir yerde şu zırhlı zombi öldürecek beni. Öldürsün diye bekliyorum.
O zırhlıdan da kaçmanın aslında bir yolu vardır da ya da öldürmenin biz bilmiyoruz daha.
Aynen.
Ha, nokta aldım.
Şimdi ikimiz birlikte muhtemelen insan olarak doğacağız.
Yani çoğunlukla öyle olur. Bekliyoruz. Ay. Hayret lan, ben hiç küfretmedim bu sefer.
Büyük başarı.
Vallahi kendi kişisel rekorumu kırdım, yemin ediyorum.
Evet, oyun oynanacak bir oyun mu? Söyle bakalım.
Ya bana göre oynanacak bir oyun ama şöyle yani iki kişiyle bile olsa, üç kişiyle bile olsa oynanacak bir oyun. Öyle oyuna gir sadece botlar, bot zombileri öldür çık, öyle hiçbir cacık anlamazsın oyunda. Arkadaşlarınla oynayacaksan oynayacaksın, o zaman güzel.
Aslında oyunun bir hikaye modu olsaydı çok güzel olabilirdi.
Yani oyun zaten çıkalı fazla olmadı diye biliyorum, yani yanlış da biliyor olabilirim ama yani onu da ileride eklerler diye umuyorum. Ama işte oyunun işte e, senin ekranından gözüküyor zaten şu anda video.
Hı hı.
Yani silahında e, ekranda crosshair yok. Yani öyle nişan almak için ekranda herhangi bir işaret, imleç yok. Yani o da daha gerçekçi olmuş.
Aynen.
Gez göz göz gez arpacık falan, onu kullanmayı öğrenirler en azından, askerde işlerine yarar. <laughs>
Şu an girmeye çalışıyoruz oyuna. Bakalım. Oyun içinde belli haritalar var.
Ben de de
O haritalarda yapılması gereken şeyler var. Tam sniper'lı adamı sen al.
Tamam, sniper'lıyı bana bırak. Zaten sniper'lı alsam bile sniper vermiyor eline. <laughs> Onu arayıp bulacağım.
Evin içinde çıkıyor.
Başta zaman elinize zaten bir tane ta- tabancayı otomatik veriyor. Geri kalanı ya işte musluk anahtarı oluyor, beyzbol sopası ya da bıçak olur. O tarz şeyler veriyor. İki tane silah veriyor. Geri kalanını kendiniz arayacaksınız, bulacaksınız. Öldüğünüz zaman da topladığınız bütün itemler düşüyor. Tekrar en baştaki gibi tabanca ve e, yakın mesafe dövüş silahı elinize geliyor. Bütün topladıklarınız düşüyor gidiyor. Minecraft gibi. Ama Minecraft'ta işte her şey düşüyor komple.
Aynen. Neredesin abi?
Benimki daha bağlanacak Allah'ın izniyle. Bak imana geldim. Küfrü de bile bıraktım.
Ben o zaman haritayı toplayayım birazcık ki kolaylık olsun.
Sen etraftan topla işte.
Her yerden her şey çıkıyor. Yani e, mermi sıkıntısı çekmiyoruz.
Misal şu anda tuşlarını tam olarak hatırlamıyorum ama F, G bir de H tuşlarına basınca işte silah, mermi ya da diğer silah mermisini falan onları da fırlatıyor yere.
Aynen öyle. Şu an yapıyorum zaten.
Aynen. F'ye basınca fener açıyor, doğru. G'ye basınca ben silahları falan, H'ye basınca da mermileri atıyordu.
Yalnız benim F P S göçüyor. Niye bilmiyorum.
Oyunla ilgili bir problem var galiba. Bende de hiç kasmıyordu. Böyle çoğunlukla işte ben dün araştırdığım kadarıyla böyle ben birkaç kere de tek başıma girdim takıldım. Böyle gündüz haritalarında falan oyunda kasma falan olmuyor ama böyle gece haritalarında çoğunlukla kasma oluyor.
Bu sen misin?
Yok ben daha gireceğim. Daha adam seçme ekranı bile gelmedi bana.
O kalabalık olmuş harita. Böyle başka insanlar da haritamıza giriyor olabilirler.
Yani kalabalıktaysan zaten aynı DayZ'deki gibi bunda da ölüden değil yaşayandan korkacaksın.
Evet,
Bulduklarında herkes patates ediyor. Oyun free for all tarzında herkes birbirine kim kimi bulursa.
aynen.
Bak benim sniper'ı başkası almış, ben yine kaldım pompalı tüfekli polise. Tabii biz birbirimizi bulduk mu en azından bir sırtı, sırta verdik mi tamam. Bak ben ne diyor olarak başladım, zombi olmam inşallah.
Aa bak vuramıyorsun buradakileri bu haritada.
Benimki girer girmez hafif bir kasmayla başladı yine işte gece haritası olduğu için. Oyun kendine gelmedi.
Aynen bende de kasıyor şu an. Niye o bilmiyorum.
Ha, şu anda insan olarak başladım. Ama kıçımın dibinde illa arkamı döndüğümde bir zombi çıkacaktır. Hayret, elimde de şu anda ilk defa yakın mesafe silahı yerine M P beş K var. Bir de Six Sugar mıdır nedir öyle bir tabanca var.
Bende de M P beş K var. O seçtiğin karaktere göre değişiyor. Bu kim? Sen misin? Neredesin sen?
Ben valla oyuna daha yeni girdim, böyle kafes telleri falan.
Ya ben de oralardayım.
Oyun
Çadırları gördün mü?
Valla çadır madır değil, benim önümde bir sürü polis arabası var. Başka bir şey yok.
Ya tamam ben de oraya yakınım zaten.
Bu arada arkadaşlar ben de yakında işte e, PlayStation T V kanalımıza videolar koyacağım. E, Outlast'ın videolarını ben çekeceğim çoğunlukla. Çok saçmalayabilirim. O yüzden e, alışık olun diyeyim ben size. Çünkü korku oyunlarını genelde gece oynarım ben. Manyaklığımdır. O yüzden şurada biri var mesela. O sen misin?
Arabaların yanındayım ben. Ateş yanan arabanın yanındayım.
Karşımdaki adam sen misin?
Abi taba bas, bir sürü adam var zaten. Ben kadınım.
Ha, o zaman karşımdaki ben sıkıyorum. <laughs>
Friends'i vuramıyoruz. Biraz önceki haritadan farklı bu harita. Sen neredesin?
Vallahi çatışmaya girdim, zombiler geliyor. <laughs> Bunda Friends vurur mu ya?
Hı.
Tüh. Boş yere mermi harcadım o zaman ben. Doğru. Biz daha önce hep Hunter, Hunter mıdır nedir işte avlanma modunu oynadığımız için o yüzden herkes birbirine vuruyordu.
Aynen.
Bunda zombiler herhalde. Hayatta kalma modu gibi bir şey bu.
Muhtemelen.
Yalnız ben buna sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Bu ne biçim bir zombidir? Oğlum öl lan bir bit amına koyayım bit. İki şarjör boşalttım şerefsizin üstüne yine gebermedi geldi üstüme. Bana mısın demedi ya. Mermi manyağı olmuş yemin edeyim, mermiye kafa atıyor şerefsiz.
Çok uzun vadede oynanacak bir oyun değil ama. Hani can sıkıntısına birebir de.
Ama arkadaşlarla oynarsan güzel işte bu tür oyunlar. Tek başına oynarsan hiçbir cacık anlamazsın.
Aynen. Şimdi bir de şey var. Her haritada yapılması gereken şeyler var mesela. Görev tarzı.
Aynen. Mesela e, demin oynadığımız haritada işte sivilleri kurtarmaya çalışıyorduk sanırım, öyle bir haritaydı değil mi?
Daha çok e, yani evet sivilleri kurtarmakta değil de o evlerin içinde şey yapıyordun. Normalde tahta falan çakıyordun kapıya. Kendin hayatta kalmaya çalışıyordun.
Bir de işte oyunun kendi e, sitesindeki tanıtım videosunda gördüğüm kadarıyla işte sivilleri böyle şu çıkış oyuna başladığımız yerlerden telin üstüne atlatıp kurtarıyorduk.
Hı hı.
Onlar bize silah, cephane tarzı şeyler veriyor.
Bak telefonunu aç, harita var. O haritayı takip et.
Açtım telefonu. Haritayı takip ediyorum. Sarı çizgi var bir tane. Sen mi koydun onu?
Yok. Bilmiyorum. Aa, o çatışmaya götürüyor beni. Bir dakika dur bak nereye götürecek merak ettim.
Ay demin adama sıktım, adam benim hayatımı kurtardı ya. Yazık bana vallahi, bu, bu acınacak duruma düştüm ya. Allah beni kahretmesin.
Bunlar siz misiniz?
Vallahi karşıdan iki mal geliyoruz biz. Bir beyaz kıyafetli, bir işte bıyıklı, tipsiz. Diğeri de ben. Zenci polis. Zenciye özellikle dikkat et. Zenci. Burada bir takım şeyler buluyorum. Zombilerin kükreyişlerini duyuyorum her yerden. Garı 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 geliyor. Garı garı da diye bağırıyor bunlar. Karıya gidiyor bunlar.
Bak birinin yanına gittim şu an, inşallah sensindir. Aa, kafe var burada. Kafeyi aç.
Höst! Bir yerlerden bir şeyler patlıyor. Geliyorlar, bana doğru geliyorlar. Hayır sen miydin be? Oğlum bak git. Git.
Pela janela, burro. Janela aqui, ela.
Adam, adam bana konuşuyor, bir şey diyor ama ben anlamıyorum.
Ben penceredeyim baksana.
H.
Pencereni. Oğlum hangi pencere? Her yer pencere dolu be.
Bak içeri girmeye çalışıyorum, gördün mü?
Yok görmedim. Sen de ben değilim demek ki.
Giremiyorum ama.
Yalnız var ya, ben birazdan pilavlıya beklerim sizi. Mermi de bitiyor. Kafasına sıkınca da ölmüyor bazılar. Özel zombi midir nedir?
Ben şu an bir kafe buldum da o kafeye girmeye çalışıyorum ama giremedim maalesef. Biri öldü. Kim öldü?
Ben ölmedim şahsen. Zombi win dedi.
Neyse. Böylelikle de videonun sonuna gelmiş olduk.
Yani tanıtım videosu, fazla uzatmaya gerek yok. PlayStation T V'den, T V bak, T V'de değil. PlayStation T V'den hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bu sefer de bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.